Bodo maçına dair on birimde şöyle özetleyeyim. Sane on bir. Barış da başlayacaktır. Çünkü Liverpool maçında bunu gösterdi. Szoboszlai'ye yaptırdığı penaltıyla. İlkay merkez on numara. Merkez atak oyuncusu. Santrafor Osimhen. Gelelim zurnanın son dediğine. Bana kalırsa Gabriel Sara değil Mario Lemina oynamalı. Neden onu izah edeyim. Sara gerçekten bu maç istekliydi. Başakşehir maçını beğendim. Ölümcül paslar atıyor. Hat kıran paslar deniyor. Saklanmıyor yani. Arayışta. Bunları beğendim. Ama senin oynayacağın takım tırnak içinde söylüyorum hakikaten domuz gibi. Bodo öyle bir takım. Tottenham maçında da izledim o takımı. Oyundan kopmuyorlar. Hauge gibi bir kenar oyuncusu oynayabilen on numarası var. Hög gibi pivot santrafor oynayabilen çok tehlikeli bir oyuncusu var. Berk gibi bir ön liberosu var. Kompakt bir takım yani. Aynı Galatasaray'ın ilk yirmi iki yirmi üç sezonunda kurulduğu bir hale almış bir takım ve o hoca yedi yıldır o takım başında. Bir oyun motoru var. Ligi de şampiyon bitirecekler muhtemelen. İyice Avrupa'ya fokuslanacaklar. Geçen senenin Avrupa Ligi yarı finalisti. Şimdi bu takıma karşı bir tutucuyla oynamak daha iyi. Çünkü Lemina olduğu zaman Torreira'nın performansı da, da yukarı çıkıyor. Başakşehir maçında Torreira iyiydi. Yine basmadık yer bırakmadı Atom Karınca. Ama biraz daha defansif Liverpool maçında denenmiş bir şey var. Derli toplu kompakt olmak. O yüzden ben Lemina'nın burada daha bir Torreira ile beraber tamamlayıcı olacağını düşünüyorum.